Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Gidelim. Umarım hepinizin karnesi çok güzeldir. Başlıyorum. Vereyim. Bırakın. Şu bu kadar yeter herhalde. Bir de ayıcık vereyim. Tabii güzel şeyler verirse veririm diyeceğim ama çok üzülür arkadaşım Lidya, yani takipçim. O yüzden verme. Ben bu kadar gerizekalı mıyım Allah aşkına? Ayımı alıp gideyim bence. Verirler. Şunu bir geliştireyim. Binek yapacağım sonra bunları. Sadece 3. seviye mu kaldı? Ayıcığımla gideyim. Hop. Bakalım. Uyku ayıcığı istiyormuş. <clears throat> Şimdi başka birine gidelim. Keşke benimki de binek olsaydı. Niye gidemiyorum? Bir şey oldu. Bu muydu biraz önceki kız? Bu muydu? Ay, ayıcık ayıcığım nerede benim? Hepsinden bir tane koyuyorum. Köpeği almaz da. Şahin. Bunların hepsini binek yapacağım. 2 tane bineğim olacak. Bir tane de bu desek. Hala koyuyor. Kabul etmem ki.
Şunlardan da bu olsun. Şöyle ilerleteyim. Elmaslarımı harcayayım mı harcamayayım mı? Harcamayayım ya. Yaparım. Şimdi ben biraz takas yapmak istiyorum ama takas yapmak isteyen yok galiba. Birinci seviye istiyor hemen. Ha, gün ışığı istiyor. Neyse bir daha gireyim. Bir tane de şundan vereyim. Bir tane de bundan. Beğenmedi. <laughs> Ece varmış. Ece'ye gidelim bir. Gel sana takas yapalım. Nereye gitti o kız? Hı, şurada. Ben de hemen çıkarayım ayımı. Ayıcığımı. Hı. Bu kabul edecek gibi duruyor ama. Ne istersin? Bu ne? Aa, para veriyor. Ben takipçimin yanına gideyim. Ne yapayım? Sıkıldım. Lydia yok ama bugün Yusra var. Onun yanına gidiyorum.
Başka ne vereyim? Şahin vereyim, bir de baykuş. Şunu sileyim. Ay. Şunu da. Niye reddediyorsunuz? Ayıcık istiyormuştur. Bende ayıcık var. Çıkarayım ama <laughs> vermeyeceğim. Çünkü bunu bana hediye etmiştim. Takipçim Lidya diye birisi. Adını koysam mı? Lydia'dan diye. Neyse sonra koyarım. Ne? Parayla herhalde. Çıktım. Ben bir şey vermedim değil mi? İnşallah vermemişimdir. Yanlışlıkla falan. Ben de gülücük attım. Hiçbir şey yazmıyorlar. Neyse gideyim bari. Ne yapsam, ne yapsam. Kötü mü? Şun Yani şu da ha, ben Alaaddin şeylerini toplamadım. Niye gidemedim? Hı. Neredeydi? Hatırlamıyorum da. Hı. Bir kişi daha takas şey yaptı. Neşeli ayıcık istedi ama bende yok. <clears throat> Bende hiçbir şey yok. Bu ayıcığı da bana şey verdi takipçim. O olmasaydı yine alamazdım. Of, sesime ne oluyor benim? Bunu vermem. Karar ver artık. Ben de yok diyorum, anlamıyor ki. Anladın mı? Ateş tilkisi bakayım yoktu herhalde. <clears throat> Bu çocuk da sende ne var diyecek artık. Çocuk da en sonunda reddetti. Adam Gamer'a gitmem gerekiyor. Gidiyorum.
Şurada. Kral diyor birisi. <clears throat> Evet. Nereye gitti? Gitti. Özel dünya açtı herhalde, bir bakayım. Evet, gitti. Merve'ye gidelim. <laughs> Öyle kesin tekte öleceğim. Dedim. Ölüyorum sürekli. Beceremiyorum böyle oyunları. Yavaş. Çıkabilir miyim geri? Of, çıkamadım. Tamam. Sonraki adım burası. Son anda ya. Burayı da geçtim. Daha çok mu? Şurada bitiyor galiba. Acaba ben de mi dünya açıp yap... Ay dünya diyorum. Böyle bir tane yer alıp yapsam.
Gittim. Oha, bu mucize mi? Bir dakikada buraya kadar geldim. Ama normal bir şey ya. Bir de öldüğüm halde kaç kere öldüm ilk yerde. Yataklar. Gidiyordum. Bu da bütün mutfak eşyalarını, yatakları, bütün eşyaları kullanmış. Yine düştüm, yine düştüm. Düşmedim. Oley. Çok korkunç aşağısı ya. Sanki aşağıda cehennem varmış gibi bir his var içimde. Arkadaşlar bu arada bu şeyin altına yazabilirsiniz. Ne videoları, içerikleri istersiniz yazın. Ona göre çekeyim yani. Aklıma video fikri gelmiyor. Gelse her gün bir tane atarım. Aklıma gelmiyor. Mesela şu anda gelmedi. Uf, düştüm. Öylesine yani çekiyorum şu anda. Hiç aklıma video fikri gelmiyor. Video fikri gelse dediğim gibi her gün çekerim. Siz bana video fikirlerini yazın. Ben de ona göre atarım yani. Bu videonun altına Lydia var. Bir de onun haricinde daha bir sürü dediğimde yani 14 kişiyiz. 14 kişi yazarsa memnun olurum. Sevinirim yani. Video fikri yazıyorsunuz sonuçta, ona göre çekeceğim. <clears throat> Tek bu arada ikili falan videolar olursa söyleyin. Yani yazın siz yorumlara, ben arkadaşlarımı bulmaya çalışırım. Yani oynuyor arkadaşlarım da çoğu oynamıyor ama yüklettiririm, oynarlar. Bir seferlik. Burasını çok aralıklı yapmış. O yüzden atlayamıyorum. Kesin düşmedim. Burada ne yapacağım? Buraya mı geleceğim? Pek anlamadım.
Düştüm düştüm. Yine düştüm. Şöyle öleyim. Tamam. Çok azıcık bir şey kaldı gibi gibi. Düştüm gene. Of. Yine düştüm, yine düştüm. Yani normalde iyi şey yapıyorum ama bir anda şey oluyor. Ben mesela bir kere basıyorum, o iki kere şey yapıyor. Mesela şimdi de öyle oldu. Bakın. Geriye gitmem gerekiyor, yoksa yine düşüyorum. Bir de şu mor alttaki mor çizginin altında duruyorum sürekli. Ben yaptığım yeri bir daha mı yaptım? Şu mor yere gitmem gerekiyor. Niye buraya geldim ben? Buraya basınca mor yere, yeşil yere gittim ben galiba. Biraz önce. Neyse. Yine mi oraya gittim? Ha, gitmemişim. Şükür. Burası korkunç gibi duruyor ama bir de tek de geçiyormuşum böyle dedikten sonra. Normalde geçerdim de işte şeyden dolayı geçemedim. Bu kadar zor değilmiş parkur. Takipçim üzerine geldim ama takipçimi hala bulamadım. Takipçimdi galiba ama tam hatırlamıyorum. Şu şey yaptıklarım zaten oyunda şey yaptıklarım, tanıştıklarım. Ama takipçim de olabilir, bilmiyorum, hatırlamıyorum yani.
Burayı bitirmeden çıkmayacağım. Aynı yere geldim. Yaptığım yere tekrar geldim. Ya nasıl olur böyle bir şey? Çıkmaya karar verdim. Çok sinir bozucuydu. Çok azıcık bir yerim kaldı. Onun yüzünden en baştan yapmak zorundayım. Üşendim, yapamam yani. Kızlar güzel Instagram'da 5 kız bir odada istek varsa. Hediye almayı severim. Hediye almayı severim. Merve gitmiş bile dünyadan. Kiralamayacağım. Merve yine başka bir yere gitmiş herhalde. Hayır, gitmemiş. Ama oynamak istemiyorum. Biraz Alaaddin toplayalım. Şu Alaaddinleri. Ay. Yerlerini bilmiyorum ama gidelim bulalım. Şuna da gidelim yani. Alaaddin de yok. 7. gün demine hayvan veriyormuş. Hayvan pet böyle bir şeyler. Ya da aynı şey de. Hayvan veriyormuş. Sadık dost. Onu istiyorum. Başka nerede var? Başka. Bakıyorum. Ne şey yapıyor? Şey yapmıyormuş. Kızım da Aa, motorum vardı. Artık bisiklete gerek yok. <clears throat> En son motor Lidya ile mi almıştım? Ya da kuzenimle almıştım. Tam hatırlamıyorum ama. Motor gelmiş yine de. Ne, yoluma devam. Oo, uçuyorum.
Gidiyorum. Basıyorum, basıyorum. Aa, sürpriz kutu var. Onu almak istiyorum. Almaya çalışacağım yani. Şu kutuyu nasıl alabilirim? Böyle gelsem. Ah. Bir şey oldu bana. Buradan da bir şey yok ama alabileceğim. Yine alamıyorum. Neyse motoruma bineyim gideyim bari. Kız bir şey diyecek herhalde. Bir bekleyeyim de. Aa, arkama biniyor. Ben de ayıcımı çıkarayım. Yine çıkmadı. Bunları da almama gerek yok da neyse alayım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.